İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle beraber masaüstü cep telefonu tutucu tasarlayacağız. Öncelikle bir küp seçiyoruz. Küpün yüksekliğini beş birim yapıyoruz. Bize bakan yüzeyini seksen birim, Y eksenini altmış birim, yarıçapını iki birim yaptıktan sonra bir metin ekliyoruz. Tecnodiyarı yazıyoruz ve ölçüsünü küçültüyoruz. Buraya uyacak hale getiriyoruz. Üstten bakalım ve delik modunu alıp içeri doğru gömüyoruz. Kontrol ok tuşlarıyla aşağıya doğru indirerek gömüyoruz. Evet. Ve şimdi grupluyoruz. Böylece burası delindiği için daha az filament gidecektir arkadaşlar. Devam edelim. Şu yüzeyi kesmek istiyorum. Kesmek için bir tane delik modunda küp seçiyoruz. Yüksekliğini on birim. Bunun da yüksekliğini yüz, enini yüz birim yapalım ki daha geniş bir malzeme olsun. Ve genişliğini de dört birim yapalım. Ve bu ikisini seçip şu şekilde hizaladıktan sonra grupluyoruz. Grupladığımız zaman bu bölümü kesiyor arkadaşlar. Burasının bu şekilde olmasını istiyorum. Bu bölüm tamam. Üst kısmını yapmak istiyorum. Yine bir küp seçiyorum. Küpün yüksekliğini beş birim yapıyorum. Enini yetmiş sekiz birim ve uzunluğunu doksan birim yapıyorum. Evet, bunu tamamladıktan sonra arkadaşlar kenarlarını yine iki birim yarıçapında adımlarını maksimum düzeye getirip şu hale getirdikten sonra yine daha sonra üst yüzeyde çalışmak daha zor olacağı için ortalayalım ve şunu metne Tecnodiyarı yazalım. Üstten bakalım. Ölçüyü küçültelim. Delik moduna alalım. Nesneleri seçip ortalayalım. Sonra nesneyi kontrol ok tuşları aşağı ok tuşuyla kontrole parmağımız basılıyken içeri doğru gömdükten sonra alttan çıktığına emin olalım. Gruplayalım. Üst kısmı da tamamladıktan sonra şu alt kısmı kesmek istiyorum. Dolayısıyla yine bir altı birim derinliğinde, seksen beş birim eninde ve ortalayalım. Tam ortaya gelsin. Bu baş noktaya gelsin. Grupluyoruz arkadaşlar. Gruplayınca bu kısım kesildi. Şimdi bu nesneyi altmış beş birim döndürüyoruz arkadaşlar. Z ekseninde. Döndürünce bakın nesnemiz alta doğru, düzlemin altına, çalışma düzleminin altına doğru geldi. Şimdi bunu yukarı almamız gerekiyor. Yukarı doğru çekerek bir birim yukarı, yukarıya alıyorum. Bir birim yukarı alıyorum. Ve bu iki nesneyi seçip şimdi bu nesneyi ok tuşlarıyla, klavyenin ok tuşlarıyla yaklaştırıyorum. Yakınlaşıyorum. Şuradaki hassasiyeti sıfır nokta bir milime alıp Şu şekilde dışında kalacak şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Buraya iyi dikkat edelim. Şimdi yeni bir konu öğreteceğim burada. Düzlem. Düzlem ne demek onu anlatacağım. Şimdi bizim çalışma düzlemimiz şurada. Yere paralel olarak düz bir düzlemimiz var. Fakat şu nesneyi biz altmış beş derece döndürerek yukarıya bıraktığımız için bu düzlem üzerine herhangi bir nesne eklemek istediğimizde veya üzerinde çalışmak istediğimizde zorlanacağız. Şurada bir düzlem simgesi var arkadaşlar. Bakın üzerine geldiğiniz zaman çalışma düzlemi aracı diyor. Bakın buna tıkladığınız zaman getirip o düzlemin üzerine bıraktığınızda artık çalışma alanınızı burası olarak kabul ediyor. Aşağısı olarak değil de burası olarak kabul ediyor. Şimdi bunu bize ne sağlayacak? Bakın öncelikle düzlemden çıkalım. Düzlemden çıkmayı da öğreteyim. Düzleme tekrar tıklıyoruz. Çalışma düzlemimizi, yatay olan çalışma düzlemimize tıklıyoruz. Artık yüzeyi burayı kabul ediyor. Şimdi arkadaşlar bu nesneyi kopyalıyorum. Neden kopyalıyorum? Şu alanı kesmek istiyorum. Şu aşağıyı kesmek istiyorum. Şu aşağıda bakın biraz bir pürüzümüz kaldı. Şurası. Bunu dışarı aldığımda da sıkıntı yaşıyorum. Evet, bunu kesmek için bu nesneyi seçiyorum. Kopyaladım. Kopyaladım nesneyi öne doğru getirdim. Öne doğru getirdim. Şimdi yaklaşıyorum. Bu nesneyi delik moduna alıyorum. Ve içeri doğru yaklaştırıyorum. Şuradaki enini arkadaşlar doksan beş birim yapalım. Şu alanda şu şekilde bu nesneyi seçip bütün nesneleri seçip ortalayalım ki kenarı kalsın. Bakın şimdi şu bölümü bakın gör, dikkatinizi çektiyse kesecek bizim için. Seçiyorum ve grupluyorum. Gruplayınca bizim için şu yüzeye şöylece kesecek arkadaşlar. Bakın çok güzel pürüzsüz bir yüzeyimiz oldu. Sıra geldi şuradaki telefonu koyacağımız alanları yapmaya. Şimdi burada düzlem bize çok ihtiyaç olacak. İşte ben buraya bir şu düzleme dik gelen, şu düzleme dik gelen bir nesne yerleşmek istiyorum ki telefon bunun üzerine otursun. Bunu yapabilmek için arkadaşlar şuraya düzlemimizi eklememiz gerekiyor. Şimdi bakın bunun enine bakalım. seksen birim. Birer milim kenarından kısmıştık. yetmiş sekiz milim. Dolayısıyla biz bunu yetmiş altı milim, biraz daha kısarak yetmiş altı milimlik bir nesne yapacağım. Tıklıyorum. Düzleme tıklıyorum. Artık çalışma düzlemim burası oldu. Pembe renkte. Küpü seçiyorum. Şu alana getirip bıraktığımda artık benim için bunu yerleştiriyor. Yüksekliğini arkadaşlar beş birim. Uzunluğunu yetmiş altı birim olacak şekilde ayarladım ve kenarlarını yarıçapı iki birim yaparak kenarlarını yuvarlıyorum ve adımlarını da maksimize yapıyorum. Şimdi bu nesneyi ortalamamız lazım. Seçiyorum.
Bakın düzlem hala o olduğu için ortalaya bastığımda şurası geldi. Gördüğünüz gibi. Bakın düzlemler değişik geliyor. Dolayısıyla düzlemden çıkmamız gerekiyor. Buraya tıkladım hizalarken. Tekrar nesneyi ortaladım. Dikkatinizi çektiyse otomatikman buraya yerleşti. Şimdi ben bunu yukarı çekmek istiyorum. Eğer düzlemi seçmeden yukarı çekmeye kalkarsanız bakın kontrol tuşuyla yukarı doğru çekiyorum. Bakın nesne bu düzleme göre yukarı çekildiği için cisimden uzaklaşacak. Gördüğünüz gibi. Bakın burada uzaklaştı. Geri alıyorum. Yapıştı. Şimdi arkadaşlar düzlemimi seçeceğim. Geldim. Düzlem işaretine bastım. Düzlem burası olduğunu işaretledim. Şimdi bakın. Şuradan bakalım. Nesnemi seçtim. Kontrolle beraber ok tuşuna basıp yukarı doğru çekiyorum. Nesneyi yukarı doğru çekiyorum. Bakın nesne kendisi o düzlem doğrultusunda yukarı doğru klavyedeki ok tuşuyla yukarıya doğru çıkıyor arkadaşlar. Artık düzlemden kurtulmak istiyorum. Düzlemden kurtulmak için düzlem simgesine basıp çalışma düzlemime tıklıyorum. Ve nesneyi kırmızı renge alıyorum ve ondan sonra ortalıyorum. Ortaladıktan sonra nesnemiz tam buraya ortalı bir şekilde yerleşti. Şimdi şu kısmı yukarıya doğru kaldıracak, şurada telefonu koyduğumuz zaman tutacak bir alan yapmak istiyorum. Kalınlığı dört birim, uzunluğu on üç birim. Şu nesneye bakıyorum. Bakın yetmiş altı birim. yetmiş dört birime getiriyorum. Sonra yüzeylerini yine iki birim, adımlarını maksimum yapıp bu nesneyi buraya çıkaracağız. Çıkarabilmek için bakın altmış beş birim döndürmüştüm. Nesneyi doksandan altmış beşi çıkardığımız zaman arkadaşlar eksi yirmi beş birim döndürüyorum. Ve şimdi bu nesneyi yukarı doğru çekiyorum. Ve ok tuşlarıyla yaklaştırıyorum. Şimdi bakın burası yine dışarıda kaldı. Burası böyle dışarıda kalsın istemiyorum. Hemen bakın arkadaşlar şu düzleme tıklıyorum. Şu yüzeye tıkladığımda bu nesneyi seçtiğimde artık ok tuşuyla kaydırırken o düzlem üzerinde rahatlıkla kaydırabiliyorum. İçine de gömüyorum. Bu şekilde kenarlarını. Tamam, gayet güzel. Bakın şu yüzeydeki pürüzü yine silmek için delik modunu aldım. Bir tane kopyaladım. Delik modunu aldım. Nesnenin uzunluğunu otuz birime çıkardım ve aşağıya doğru indirdim. Ve şu yüzeydeki enini de doksan birim yapalım ve ortalayalım. Tabi düzlemi önce yine orta, hizalama yapmadan önce düzlemi ana düzleme geri döndürmem gerekiyor. Bunu unutmayalım. Evet, şimdi bakın gruplayabiliriz bunu. Bu şekilde grupluyorum. Gruplayınca şu bölümleri kesecek bakın.
Gruplama işlemi bazen zaman alabilir. Bekleyelim. Evet, tamamlandı. Yüzeyi de kesti. Burası da dümdüz kaldı bakın. Artık şu kenarlara destek bırakmak kaldı. Destek bırakacağız. Bunun için öncelik yandan bakmamız gerekiyor. Soldan bakmayı işaretliyoruz. İşaretledikten sonra bakın eskiz komutuna basıyoruz. Burada önemli olan yüzeyi doğru seçmek. Bakın yanlış yüzey seçmeyin. Yanlış yüzeye tıklamayın. Tam şu iki e, nesnenin birleştiği noktaya tıklamanız gerekiyor. Tıklayınca genel eksen gözüküyor arkadaşlar. Genel eksen gözüküyor. Şimdi hemen buradaki şu noktadan doğru çiz, doğru çizmeye başlıyoruz. Şu şekilde üçgeni tamamlıyoruz. Üçgeni tamamladıktan sonra mavi çizgili kenarlar oldu. Bunun üzerine tam çift tıkladığımızda noktalar tekrar görünmeye başlar. Şu alanda şu şekilde kareyi seçerek şu doğruyu, sadece bu doğruyu seçiyoruz. Ve bu doğruya diyoruz ki eğik ol. Ama biz dışa meyil vermek istemiyoruz. Dolayısıyla şu noktalara tıklayıp bakın şu kırmızı çizgiyi içeri doğru alıyoruz. Tekrar öbür noktaya tıklıyoruz. Bu kırmızı çizgiyi de içeri doğru alıyoruz. Ve böylece bizim doğrumuz bu şekilde meyilli hale, içe doğru meyilli hale geliyor. Eskizi bitir diyoruz. Eskizi bitir dediğimizde bize on milimetre çapında buraya oturacak bir nesne oluşturdu. Ben bunu biraz daha uzatmak istiyorum. Uzalttım. altmış beş birim yapalım. Ve bunu şu şekilde seçip ortalıyorum. Şu yüzeye bir destek atmış olduk. Bu şunu sağlayacak. Bakın şu iki nesne arasındaki bağlantı sadece şurasıydı. Herhangi bir düşme esnasında bunun kırılma ihtimali var. Siz bu desteği attığınızda arkadaşlar bu kesinlikle kırılmayacaktır. Şuraya da bir destek atmamız gerekiyor. Çünkü biz buraya bir destek atmadığımız takdirde bunu üç boyutlu yazıdan yazdırırken şurası yüksekte kaldığı için zaten destek kullanacaktır. Bu da çıktı verirken yazıcıyı zorlayacaktır. Biz buraya bir destek atmak istiyoruz. Bunu atmak için arkadaşlar yine eskize geliyorum. İki cismin birleştiği noktaya gelip eskize tekrar tıklıyorum. Biraz eksiye basıyorum. Şu yukarı taraf görünsün diye uzaklaşıyorum. Uzaklaştıktan sonra şu noktadan başlayıp yukarı doğru çıkıyorum. Ve şu bölüme bir daha geliyorum. Tam uca geldiğimizden emin olalım arkadaşlar. Ve aşağıya doğru inip üçgeni tamamlıyorum. Aynı mantıkla arkadaşlar şuranın meyilli olmasını istiyorum. Dolayısıyla üçgen maviydi. Çift tıklıyoruz noktaları göstermek için. Noktaları gösterdikten sonra eğmek istediğimiz doğruyu seçiyoruz. Nasıl seçiyorduk? Bu şekilde. Ve eğim komutuna basıyoruz. Dışarıya doğru eğildikten sonra içeriye eğmek istiyorsak noktaya tıklayıp içeri doğru şu şekilde alıyoruz. Bunu da aynı şekilde noktaya tıklayıp içeri doğru bu şekilde alıyoruz. Ve bakın şu eğimi oluşturduktan sonra eskizi bitir komutuna veriyoruz. Ve bize yine on milimetre çapında bu nesneyi oluşturuyor. yetmiş altı birime eninde yapıyoruz.
Ve hizalıyoruz. Son bir işlem kaldı. Arkadaşlar telefonları buraya koyduğumuz zaman bazen şarjı bitme noktasında olabiliyor. Dolayısıyla telefonun şarj kablosunun şurada bir delik oluşturup alttan telefona takılabilir olmasını istiyorum. Yine arkadaşlar aynı düzlem komutunu kullanacağız. Şu düzleme tıklıyorum. Bakın düzlemin burası olmasını sağlıyorum. Buraya içine yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra bakın buradaki uzunluğu on beş birime kısaltalım. Şimdi şöyle yaklaşıyoruz ve nesneyi içeri doğru alıyoruz. Nesneyi içeri doğru aldıktan sonra bakın buradaki kalınlığını alabildiğimizce, uzatabildiğimizce uzatmaya çalışıyorum. on iki birim yapalım. Evet, gayet de güzel oldu. Şimdi şuradaki uzunluk da yirmi birimdi. Bakın şuraya tıkladığımızda bunu da otuz birime çıkaralım. Mümkün olduğunca uzun olsun. Filem, böylece daha az filament gider. Orada delik olduğu için. Ortalayalım. Ortaladığımız nesneyi aşağıya doğru indireceğiz. Düzlemde indirmek için düzlemi seçiyorum. Seçtikten sonra aşağıya doğru indiriyorum arkadaşlar. Şimdi artık düzlemin şunu tıklayıp kesmeden önce en son hizalamamızı yapıp emin olalım. Tam ortada olduğundan ve seçip gruplayalım. Evet, bakın tam ortada bu şekilde genişçe bir delik oldu ki buradan rahatlıkla şarj kablosu girebilir ve telefonu şarj edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu ölçülerde masaüstü cep telefonu tutucu yaptık. Bütün telefonlara uyabilecek genişlikte ve yükseklikte olan masaüstü cep telefonu tutucu. S T L dosyasını yazıcıya gönderip rahatlıkla çıktı verebilirsiniz. Güle güle kullanın. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.